yüzüncü Yıl Hatıra Ormanı'na bugün bin fidan toprakla buluştu. Ben bu anlamda Sayın Valimize müteşekkir olduğumuzu ve bu koordinasyon içerisinde yer alan emniyet ve jandarmamıza da teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Ağaç dikimi hem toplumsal sağlık açısından, hem çevre güvenliği açısından, hem erozyon açısından, hem iklim değişikliği ile ilgili içinde geçtiğimiz süreç açısından da çok önemlidir. Bu anlamda bin fidanımızın bugün toprakla buluşturulması Malatya açısından da önemlidir. Önümüzdeki günlerde Park Bahçeler Daire Başkanlığımız da yine yüzüncü yıl anısına depremde kaybettiğimiz bin iki yüz otuz yedi vatandaşımızın adına Beydağı İnderesi Parkı'nda da bin iki yüz otuz yedi fidanı toprakla buluşturacağız. Geçtiğimiz günlerde de yine Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Genç Spor ve Belediyemiz ve Valiliğimizle birlikte ortaklaşa yapmış olduğumuz bin dokuz yüz yirmi üç ağacımızı da toprakla buluşturmuştuk. İklim değişikliğinin olumsuz etkilenmesinin önüne geçmesi anlamında önemli katkılar olacaktır diye düşünüyorum. Emeği geçen bütün birimlere de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının kutlamaları kapsamında bugün yine burada Kolluk Kuvvetlerimiz adına, Emniyet ve Jandarmamız adına bin tane fidanı toprakla buluşturduk. Öncelikle Orman İşletme Müdürlüğümüze, Büyükşehir Belediye'mize, bize katkı sağlayan tüm kurum ve kuruluşlara Emniyet ve Jandarmamız adına teşekkür ediyorum. Ağaç gelecek demek, Umut demek, yeşil her şey demek. Dolayısıyla Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Emniyet ve Jandarmamıza ait bir tane hatıra ormanının başlatılıyor olmasını önemsiyorum. Bir hafta kadar önce bin dokuz yüz yirmi üç tane fidanı yine bu bölgede öğrencilerimizle toprakla buluşturmuştuk. Bugün de gördüğünüz gibi tüm Emniyet Jandarma Kuvvetlerimiz ağaç dikiyorlar. Bin tane ağacımızı, fidanımızı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı anısına toprakla buluşturduk. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Daha yeşil bir Malatya için bu tür çalışmalarımızın Büyükşehir tarafından ve diğer kurumlar tarafından devam ettirileceğini de huzurlarınızda ifade etmek isterim.